Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere tiktok takipçi hilesi yapabileceğiniz çok sağlam bir site göstereceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar TikTok'ta şu an güncelleme var. Çoğu sistemler takipçi gönderemiyor ya da çok yavaş bir şekilde gönderiyor. Bu videoda sizlere göstereceğim siteyle kendinize anlık olarak takipçi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ve isterseniz ücretsiz, şifresiz bir şekilde de gönderebilirsiniz. Ve bakiye ekleyip ücretli şekilde de gönderebilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Şimdi biz bu videoda iki yöntemi de uygulayacağız bir hesabı arkadaşlar. Takipçinin artışını da göstereceğim ben zaten sizlere. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Instagram takipçi hilesi olsun, internetten para kazanma videosu olsun ya da tiktok takipçi hilesi ya da YouTube abone hilesi, aklınıza gelebilecek çoğu tarzda video mevcut. İlginizi çekebilecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Evet, şu an tiktok takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi şu an hesapta 1947 takipçi var. Hesabı anlık olarak takipçi kasacağız arkadaşlar şimdi. Evet, şimdi de tiktok takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada kayıt ol bölümü var. Buradan kolayca kayıt olabiliyorsunuz. Hiç kendi hesabınızda giriş yapmayacaksınız zaten şifre olarak. Rastgele bilgilerle kayıt olup siteye giriyorsunuz ve profil linki ile gönderiyorsunuz takipçiyi. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bu arada sadece bu sitede tiktok takipçi hilesi değil, İsterseniz Instagram takipçi arttırma servisleri de alabilirsiniz. Örneğin gördüğünüz gibi 2 TL 92 kuruş gibi bir fiyata 1000 adet Instagram takipçisi alınabiliyor. Ya da Türk takipçiler ya da garantili takipçiler. Kaliteye göre sürekli fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Örneğin bizim amacımız tiktok olduğu için tiktok kategorisine geldik. Gördüğünüz gibi tiktok takipçi hilesi, tiktok beğeni hilesi, tiktok izlenme hilesi, her şey mevcut arkadaşlar. Biz TikTok takip Ama ilk olarak sizlere isterseniz ücretsiz servisi göstereyim. En alta indiğinizde üyelerimize özel ücretsiz hizmetler var. Gördüğünüz gibi ücretsiz tiktok takipçi 0 TL 0 kuruş, doğru kullanımda anlık atar. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. Kullanıcı adı ya da profil linki kopyalıyorsunuz. Ve sipariş oluştur diyorsunuz. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişinizi siparişler bölümünden kontrol edebilirsiniz. Evet, şu an siparişimiz alınmış. Kalan 10 adet gördüğünüz gibi. Ücret 0 TL 0 kuruş.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ücretsiz takipçiler bile anlık olarak geldi. Takipçi sayımız 1958 oldu. Evet, şimdi normal TikTok takipçi kategorisini de kullanacağız. İsteyen olursa burada bakiye ekle kısmı var. Paytr güvencesiyle ister IBAN'a göndererek ister banka veya kredi kartıyla 3D güvenli ödeme yaparak yükleme yapabilir. Bakiyeniz anlık eklenir arkadaşlar. Ve bir sorun yaşarsanız burada destek bölümü de var. Buradan sorunu belirtiyorsunuz, yardımcı olurlar. Ve burada WhatsApp butonu da var. Direkt WhatsApp'tan da iletişime geçebiliyorsunuz. Sitede 7/24 destek mevcut arkadaşlar. Evet, şu an düşüş olmayan hizmetlerimiz ve anlık olan kategoriye geçtik. Ve TikTok takipçiyi seçtik. Girdim arkadaşlar, miktara 100 adet yazdım. Hatta siz istediğiniz kadar atabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi max atacağınız tutar, en az atacağınız tutar falan yazıyor. Ben şimdi sizin görmeniz için atıyorum zaten. 100 adet atıyorum onun için. Ve sipariş oluştur diyorum. Bu siparişimiz de alındı arkadaşlar şu an. Şimdi gene tekrardan anlık gönderim başlar. Durdurmuştum. Şöyle bir F5 atalım. Takipçiler gelmeye başlamış mı diye. Evet, takipçi sayımız 2047 olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Anlık olarak arttı takipçiler. Sizler de bu işlemi yaparak ister ücretsiz şifresiz TikTok takipçi hilesi yapabilirsiniz. İsterseniz hiç uğraşmadan bakiye yükleyip kendinize TikTok takipçi atabilirsiniz ve anlık olarak artar takipçi sayınız. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.